Eskiden bunu severdim. Bu yapı bir şeyi eskiden yaptığını ama artık yapmadığını anlatır. Hemen cümlemizi çevirelim. Seven kim? Ben. I. Fiilimizi buluyoruz. Fiilimiz burada ne? Sevmek, sev. Like. Bunu this. Geriye ne kaldı? Eskiden erdi. Eskiden yapardım. Bu yapıyı da used to veriyor. Hemen cümlemizi çevirelim. Özne. I. Yapımız used to. Ardından fiilimiz geliyor. Like this. Eskiden her sabah koşardım. Bu cümleyi de siz çevirin arkadaşlar.